Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya Seyreden Olursa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şehirleri yok edeceğiz. Biliyorum önceki videomuzda gezegenleri yok etmiştik. Bu videomuzda ise şehirleri yok edeceğiz. Ve lafı uzatmadan başlayalım diyeceğim ama bu videoda şöyle bir kural var arkadaşım. Videoya abone olup like atmadan başlayamazsın. Bunun için üç saniyeniz var. üç, iki, bir, sıfır. Saniye, saniyeniz bitmiştir. Bence attınız. Atmışsınızdır zaten. Hadi başlayalım. Evet, şehrimiz bu mu, bu mu yani? Selam, ne haber? Şimdi şunlarla bu şehri yok edeceğiz valla. Ay, şunlarla yok edeceğiz. Dur, şunu bir alalım biz ya. Heh, şunlarla yok edeceğiz. İlk roketlerle başlayalım. Şunu atalım. Ay, yönlendirebiliyoruz. Bayağı güçlüymüş yalnız. Arabalar bile patladı. Üf. Bina yıkıldı yıkılacak. Yalnız içinde kimse oturmuyormuş. Üf. Ne yıkım oldu. Bura, bu ne? Aa, C dört, C dört koyalım. Binanın üstü patlasın. Üf. Bayağı bir patladı. Tek bir binaya koydum, iki bina patladı. Bu neymiş? Aa, bir sürü bomba oldu. Bir sürü. Bu ne? Bombayı biz kontrol ediyoruz. Ha, o kendi patlatıyor. Hey. Ne oldu? <laughs> Neyse. E, şehrimizi bir resetleyelim. Aynı şehir kalsın ya. Kalsın. Daha çok şey. Bu ne? A, dalga mı verebiliyoruz? Az bir dalga verdim ya. Az serinlesinler. Serinlesinler. Bu ne? A, çukur açtık. Hadi gene iyisiniz. Dalgayı azalttım. Bu ne? Çukur yükselttik. Şehrin ortasına, ortasına diken attık. Bu neymiş? Aa, su. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar su, bu kadar bir şey yapıyorsa daha fazlası ne kadardır onu merak ediyorum. Bu ne? Dur, şehrimizi bir resetleyelim. Bu sefer köprü olsun. Köprünün altına bir delik açalım biz. Biraderler, altından da geçebilirsiniz. Deliğe yakalanmazsınız. Bakalım. Burada uçaklarımız var. U F O. U F O bastır. Aa, biz kontrol ediyoruz. Üf. Gel gel.
Aa, ışınmış bu, bo- bomba değilmiş. Köprünün şu kolonuna ışın. Şu koluna da ışın. Aa, uçak. Uçak patlattık. Şehri yok eden U F O geldi. Herkes yok olacak. Ha ha ha. Hey U F O, neyse. Dur bir resetleyelim şunu ya. Aa, ay var. Ay'a geldik. Şimdi bu neymiş? Burada bir ışın var. Evet, bayağı güçlüymüş. Bu ne? Dünyaya atalım. Kara delik mi? Portalmış, oha. Siz orada sonsuz bir döngü yaşayacaksınız bence. Lazeri portala atarsak. Bu ne? Oha, göktaşı düşürdü. Buradan atıyoruz, oraya geçiyor bakın. Hey. <laughs> Bu neymiş? He, bu portaldı denemiştik. Bu ne? Aa, dünyaya kara delik açtım. <laughs> Kara delik açtık. Bu ne be? He, çekiyoruz. Kara deliğe gidin. Bu neymiş? Ne oluyor? Oha. Bayağı patlama oldu. Burada canavarlar var. Bu ne? Ah. <laughs> Biz kontrol ediyoruz. Bu ne, King Kong mu? Portaldan kurtulamıyorum. Oh. Portalları birbirine açarsam. İki portal birbirine. Buraya giren bir ma- madde yok olur. Arkadaşlar, King Kong olduk. Yalnız bu King Kong böyle olmayacak. <laughs> Neyse, başka bir şehir yapalım. Aa, dönme dolaplı. Dönme dolaplı bir şehir. Tekneler de var. Bek, şimdi bir şey yapacağım. Uçan tekne insanları şok etti. Binanın üstüne kondu. Konamadı. Dur, uçakları deneyecektik, deneyemedik. U F O denedik, gitti. Balon. Aa, tekneye balon bağladım. Uç tekne. Tekne uçtu. Dönme dolabı uçurabilir miyiz? <laughs> Uçuyor. Dönme dolap uçuyor. Hey, metallerini aldınız. Binayı uçurun. Bina uçuyor. <laughs> Bu ne? Bunu da biz kontrol ediyoruz Allah'ım. O ne? Aa, taşıyoruz. Sen gel bakayım. Bu ne?
Şu mavi tuşunu anlamadım. Neyse çıkalım. Ee, burada başka bir U F O var. Ha, bu U F O'yu kendisi gidiyor. Işın at. Tam uçak geldi, uçak. Uçağa bir şey yapamadım. Bu ne? Bir uçakta. Aa, bombardıman uçağı. Bu neymiş? Bunu da biz kontrol ediyoruz. Bomba bırakıyoruz. Bomba! Diğerinde de önümüzü ateş ediyoruz. Oha, çok güzelmiş. Neyse biz bir ana şehrimize geri dönelim. Hı. Selam. Ne yapalım buna? Şöyle bir şimşek çaktıralım. Üf, bina gitti be bina. Rüzgar estirelim. Bayağı bina yıkılacak oha bir rüzgardan. Aa, ayarlayabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, ayar tuşu var. Buradan şiddetini ayarlayabiliyoruz. Güzel bilgi, öğrendiğimiz iyi oldu. Da bir rüzgardan da bu kadar bina yıkılmaz. Resetle be. Resetle iyileştir şu şehri. Hmm. Oo, arkadaşlar bu şehri tekte yok edelim mi? Bence yok edelim. Nükleer bomba. Atom bombası. Attım attım. Heh. Üf! Yalnız şurada binalar hayatta kaldı. Şunu, şunu da yıkar mısın atom bombası abi? Şunu da yıkar mısın? Bak şurada devrilenin arkasında. Mantar bulutu bıraktın da şunu da yık. Hadi üstüne mantar bulutuyla yumruk at. Ama olmadı böyle şimdi ya. Hey, yanlışlıkla bir tane daha attım. <laughs> Neyse. Sel olsun ya, iyileşsin herkes. Sel. Hadi atom bombasını iyileştirelim. <laughs> Çukur aç ya, çukur aç. Sonsuza kadar giden bir çukur. Bir de ya sen ölmeyeceksin değil mi? Çıkaralım abi şuradan bir şey. Çıkaralım. Heh, şimdi öldü. Ne açalım? Buradan yollu bir şehrimiz varmış. Yollu şehre gidelim. Roket yağıyor. Kaçın. Köprülere roket, roket yağıyor. Hmm. Başka şurada canavarlar var. Dinozor. Dinozor gelecek. Dev dinozor. Eyvah. Oğlum yer titriyor. Dinozor abi. Hiçbir şey yapmayacağım mı? Aha, ağzından ateş atıyor. <laughs> Zaten beklenen son buydu da. Ağzı yana açılıyor ya. Ahtapot neymiş? Ay, yukarıdan ahtapot kolu geldi. Arkadaşlar bu Solar Smash'taki ahtapot olmasın he? Aslında karıları değil de binaları yok ediyormuş böyle.
Hiper robot. Aa, biz kontrol ediyoruz. Bu ne? He, eğiliyoruz. Ateş atıyoruz. Ateş at dev robot. Vallahi şehri eğile eğile ayaklarımızın altına aldık. Ama ben senin de yok olmanı istiyorum. Zıpla robot. Zıpla, üstünde zıpla. Heh, tamam. He, orada bir şey mi var? Döndüğümde bir yere çarpıyor mermiler. Allah Allah. Dans ediyorum. Tıpkı tıpkı. Neyse. Şehrimizi resetleyelim, ne yapalım? Böyle rengarenk bir şehir olsun. Buna ne gider? Havai fişek gider. Üf. Dur, havai fişeği ben ayarlayayım. Bekle dur, reset. Hı. Şu ayar düğmesiyle havai fişeği en az gücüne getirelim. Gücü yüz herhalde. Dur, şu gücü şu. Heh. Şimdi ne olacak? Dur, o yüzü de kapatalım. Sıfır bir yapalım. Tamam. Evet, şimdi hiçbir zarar görmüyorlar. Neyse, at boş yere at ya. <laughs> Zaten amacımız şehirleri yok etmek değil mi? Bir kutluyoruz bir de bunu. Hmm, ne yapabiliriz? Bunların tamamını denemedik ya. Bir deprem yapalım. Var ya, burası şey oldu, Türkiye. Şu an deprem nedeniyle de, bir sürü depremzede var. Bir de yok, buna yanardağ çıkarmayalım. Ee, buraya çıkartalım. Kardeşler, siz hiç hayatınızda yanardağ görmediniz mi? Görmediyseniz şimdi göreceksiniz. Heh. Aynı sizin gibi ama bundan alev çıkıyor. Hem de toplu. Üf. Bir şey söyleyeceğim. Onların için heh, açık olması lazım. Basket girmesi lazım. Heh, gir şöyle basket olarak. O zaman bir de buraya asit yağmuru koyalım. İyicene bir sürü asit. Bir sürü. Bir sürü asit. Baya güzel oldu da kasıyor. <laughs> Neyse. Aa, uçak şey var. Uçakları kullanabilir miyiz ya? Niye kullanamıyoruz? Aman neyse. O zaman ne yapalım? Bu uçaklara C dört döşeyelim.
Ve patla. Tamam. Ne yapabiliriz daha? Gelin şu kuleyi balonla uçuralım. Sevmedim ben. Heh, uç sen uç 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 uç. Heh, şöyle. <laughs> Düşüyor bir de. Aa, düşme. Yazık oldu. Bir de U F O kullanarak şu kuleyi çekelim biz. Oha. Hayatımda bu kadar güçlü bir U F O görmedim. U F O saldırısı. Hiya. Au. Balon patladı. <laughs> Yazık oldu balona. Ay'a gidelim ya. Dünyaya havaya fişek atalım mı? Dünyada havaya fişek keyfi. Ama ayda. Güzel de, güzel de. Bunun ayarlaması var mı? Oo, kaç tane bomba olacağını ayarlayabiliyoruz. yüz tane bomba olsun. Atalım. <laughs> Bir sürü at, bir sürü kastıralım. Kastıralım telefonu. Bir sürü at. Üf, patlamaya bak. Hala bir sürü bomba var. Çok kasıyor. Durun. Bombaları dağıtmak için kasırga açalım, atalım. Bir de rüzgar. Heh, kasırgaya gidin, kasırgaya. Bir de yıldırım. Hova. Uçamazsınız, oraya geçmek yasak. Buraya geçmek yasak. Gelmeyin, geçmeyin. Dünyanın üzerinden meteor atmak. <laughs> Hala uçuyorlar. Hmm. Şu köprülü yere gidelim ya. Burası zevkli. Ne yapalım? Köprüye C dört döşeyelim. Hadi döşeyelim. Bakın köprüden geçmeyin. C dörtler var. Patlayacak köprü. İyicene döşeyelim şuralara. Heh. Bakın geçmeyin, patlatırım. Olanlara geçmiş olsun. Öyle bir dalgalanıyor, dalgalanıyor ki su. Ya su seviyesi biraz azalmış sanki. Ben size bir iyilik yapıp su getirsem sorun olur mu he? Olmaz ya. Olmaz. Hadi su. Hadi yavrum. Hadi, hadi hızlı. Hadi az hızlı. He, tam oldu. Üstüne köprü yapıp geçin şimdi. Dur ben hatta sizin için onu da yapayım. Altından geçeceksiniz ama sorun olmaz herhalde. Bir de biraz eğimli bir yol. Haberiniz olsun. Ölme ihtimaliniz yüksek.
He, şuradan gelin. Şuradan aşağıya gidin bakalım. Robot atalım buraya. Robot aşağıya in. Aferin. Ateş de edemiyoruz he. Suyun altında patlıyor. O zaman başka ne kaldı? Başka bir şehir kalmadı. Her şehir yok et. Yo yo şu kaldı. Bu kaldı. Ha, bu da burası işte. <laughs> Aa, arabalar uçuyor. Burası gelecek. Burası gelecek, arabalar uçuyor. O zaman gelecekten bir saldırı. Piu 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 piu. Güzel de. Tıpkıs çıpkıs çıpkıs tıpkıs tıpkıs çıpkıs çıpkıs tıpkıs. Yok edelim. Dev bir solucan. Dev bir solucan. Bu da Solar Smash'taki solucan değil mi? Dünyada şu anda Solar Smash'ı oynuyoruz aslında. Solar Smash'ın minik hali. King Kong abi. Yalnız abicim bu böyle olmayacak. Kırmızı ne yapıyor? Kırmızı da bir şeyleri alıyormuş değil mi? Aa, aa, durdu. Neyse. King Kong'la fazla bir şey yapamıyoruz. Şunun ortalarına birkaç kara delik ya. Birkaç kara delik atabilirsem süresi var. Birkaç kara delik. Heh, tamam. Dur dur bir reset yapalım şu şehrimizde. Bunun ortasına bir kara delik atarsam ne olur? Tam ortasına attım. Evet, minik kara deliğimiz büyüdü. Üstüne bir kara delik daha attım. Üstüne. Kara delikle kara delik birleşti şu anda. Bir kara delik daha attım. Vallahi değişik. Bir de şimşek çakayım. Şimşeği de yutsunlar. Hadi yok olun, yok olun. Kara delik geldi. Yok olur musunuz? Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim hoşuma gitti. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa abone olup like atmazsanız sizin şehriniz de aynı böyle olur. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.